Rüyada böcek görmek. Rüyada görülen böcek her zaman için sıkıntı yaşanacağı anlamına gelmektedir. O açıdan pek hayırlı bir şekilde yorumlanmaz. Kişilerin yaşayacağı büyük sıkıntı ve zorlukları ifade eder. Rüyada görülen böcek ikili ilişkilerde yaşanılan sorunları ifade etmektedir. Aynı zamanda mutsuz bir evlilik ve anlayış göstermeyen bir eşi çağrıştırmaktadır. Rüyada görülen böcek kişilerin içsel huzurunu bozacak çeşitli yönlerden üzüntüler yaşamalarını sağlayacak olanların yaşanacağı şeklinde yorumlanmıştır. Bazı rüya yorumcuları tarafından rüyada görülen böcek kişinin hayatında yaşayacağı olumlu gelişmeleri ifade etmektedir. Rüyaların net bir şekilde yorumlanabilmesi için kişinin rüyalarını en iyi şekilde analiz etmesi gerekmektedir. Rüyada böcek görmek çoğu zaman karşılaşılacak bir felaketi simgeler. O açıdan kişinin mutlaka dikkatli olması gerekmektedir. Ayrıca kişilerin aile arasında huzuru bozacak bir takım tartışmalar yaşayarak bazı problemler yaşamalarına neden olacak şeklinde yorumlanmıştır. Rüyada böcek yemek. Rüyasında böcek yediğini gören bir kimsenin ikili ilişkilerde çok mutlu olmayacağı söylenir. Ayrıca geveze biriyle yapacağı evlilikten dolayı işlerinin yolunda gitmeyeceği, bu durumda büyük sıkıntılar yaşayacağı söylenir. Rüyasında böcek yediğini gören bir kimsenin huzursuz bir hayatı olacaktır. Evliliğinde mutlu olmayan ve çeşitli sorunlar ile boğuşan kişi için çok daha farklı sorunlar eklenerek hayatının bir kısmının kötü geçeceği söylenir. Vücutta dolaşan böcek. Bir kimse rüyasında böceğin tüm vücudu üzerinde dolaştığını görüyorsa, bu o kişi için hayırlı bir şekilde yorumlanır. Aynı zamanda kişinin bazı sıkıntılar yaşadığını ancak bu sıkıntıların kısa bir süre içerisinde tamamen ortadan kalkacağı ifade edilir. Vücutta dolaşan böcek hayırlı bir haber olarak müjdelenir. Kişinin kısa bir süre içerisinde istediği ve uzun süredir beklediği bir haberi alacağı söylenir. Bu yüzden rüyada görülen vücutta dolaşan böcek hayırlı bir haberi ve sıkıntıların kısa süre içerisinde ortadan kalkacağına delalet eder. Böcek tarafından ısırılmak. Rüyada kişi kendisinin böcek tarafından ısırıldığını ve bunun sonucunda acı çektiğini görüyorsa rüya sahibi için pek hayırlı bir şekilde yorumlanmaz. Böcek tarafından ısırıldığını gören bir kişinin yakın zamanda hastalanacağına ve uzun zaman boyunca bu hastalığın etkisinden kurtulamayacağı konuşulur.
Böcek tarafından ısırılan bir kişinin hali hazırda hastalığı varsa, bu hastalığının bir müddet daha devam edeceği ve kişinin bazı üzüntülü olaylar yaşayacağı şeklinde yorumlamalar yapılır. Rüyada böcek öldürmek. Rüyada kişi kendisini böcek öldürürken görüyorsa, bu rüya onun için farklı anlamlarda yorumlanabilir. Rüyada öldürülen böcek işlerinizin sizi kıskanan ve sizinle yarışan bazı kimseler tarafından elinizden alınacağına işarettir. Rüyada böcek öldürmek aynı zamanda bazı kararlarınızın arkasında durmanız gerektiğini bildirmektedir. Rüyada öldürülen böcek işlerinizin bozulacağına ayrıca vermiş olduğunuz bazı sözlerin tutulma zamanının geldiğine işarettir. Bu açıdan pek hayırlı bir rüya yorumu olarak ifade edilmez. Rüyada böcek yakalama. Rüyada yakalanılan böcek hayırlı bir şekilde yorumlanmaz. Etrafınızda bulunan dedikoducu, çirkin ve kötü kalpli insanların varlığını haberdar eder. Rüyasında böcek yakaladığını gören bir kimse için üzücü bir evlilik yapacağı söylenir. Bu durumda rüyasında böcek yakalayan kimsenin mutlu bir aile kurması imkansız hale gelir. Çevresinde bulunan kötü kalpli, harama el uzatan dedikoducu ve çok konuşan biriyle evleneceği, bu şekilde mutsuz bir hayata adım atacağı söylenir. Kısmetinin kapanacağı ifade edilir. Rüyada erkek böcek. Rüyada görülen erkek böcek oldukça pis bir düşmanın varlığına delalet eder. Böcek rüyalarının birçoğu kötülüğü ve şerri çağrıştırmaktadır. Size yardım etmek isteyen bir kadının varlığını ifade eder. Ancak bu kadının oldukça sinirli, kötü kalpli, kötü niyetli, harama el uzatan ve rüya sahibinin kötülüğünü isteyen bir kadın olduğunu ifade etmemiz gerekmektedir. Rüya sahibi eğer erkek ise bu hizmetçi ile evlenebileceği söylenir. Böcek rüyaları genel olarak oldukça tehlikeli olduğu söylenilen rüyalardır. Kişilerin yanlış ve mutsuz bir evlilik yapabileceğini ifade eder. Aynı zamanda etrafımızda kötülüğümüzü isteyen, arkamızdan kuyumuzu kazan ancak yüzümüze dostumuz gibi görünen gizli düşmanlarımız olduğu söylenir. Böcek rüyaları karşımıza şirret, kötü kalpli ve bizim kötülüğümüzü isteyip çeşitli şekillerde elimizdekileri ele geçirmeye çalışan insanların çıkacağını ve bu insanlara olan güvenimiz sayesinde büyük zararlar göreceğimiz şeklinde yorumlamalar yapılır. İşlerimizi elimizden kaybedebileceğimiz bu açıdan daha sıkı bir şekilde çalışmamız gerektiği yorumlanır. Rüyada böcek sokması. Çalışma hayatı içerisinde büyük bir zarara yol açacak bir terslik yaşanacağı anlamına gelir. Kişinin sağlığıyla ilgili bazı aksiliklerin ortaya çıkacağına, uzun süre doktor kontrolü altında kalarak, diyet yapmak, ilaç kullanmak ve sık sık hastaneye gitmek zorunda olacağına yorulur.
Bu rüya, daha ziyade kişinin fiziksel gücünün bir dönem için azalacağına ve bunun da mutsuz ve keyifsiz olmasına neden olacağına işaret eder. Rüyada böcek sürüsü görmek. Baş edilmesi zor bir meselenin dallanıp budaklanması demektir. Rüyayı gören kişinin kurtulmak için uğraştığı bir olayın gitgide büyümesine ve iyice içinden çıkılamayacak kadar karmaşık ve zor hale gelmesine alamet eder. Birinden kurtuldum derken başka birinin başlayacağı problemlerdir. Rüyada böcek ezmek. Güçlünün güçsüzü ezmeye çalışması demektir. Makamı yüksek, paralı, çevresi geniş bir insanın kendisi kadar sesi çıkmayan, maddi imkanı yetersiz, kendini savunamayacak kadar gariban ve çaresiz bir insana haksız yere yenilmesine ya da teslim olmak zorunda kalmasına delalet eder. Aynı zamanda bu rüya, kişinin kendisini bir maldan, kazançtan ya da nasipten alıkoymaya çalışan birine karşı gelmesi ve ona karşı mücadele etmesi demektir. Rüyada saçta böcek görmek. Kişinin kafasını karıştıracak ve onu uzun süre oyalayarak işlerine yoğunlaşmasını engelleyecek, verimliliğini düşürecek, başarısını olumsuz yönde etkileyecek bir konunun varlığına alamettir. Rüya sahibini sıkacak, üzecek, bunaltacak ve ona of çektirecek bir mevzu çıkabilir. Rüyada ağızdan böcek çıkması. Rüya sahibinin çok huzursuz ve rahatsız olduğu bir olayda son sözü söyleyen taraf olacağı, bunun da kendisine çok iyi geleceği, kendine dert ettiği bu işin kendisine yaşattığı ağır, kötü ve kasvetli ruh halinden kurtulmuş olacağı anlamına gelir. Rüyada yemekten böcek çıkması. Rüyayı gören kişinin yiyeceği ekmeği kendisine zehir etmeye çalışan bazı art niyetli kimselerin varlığına işaret eder. Rüya sahibinin rızkında, malında, sahip olduklarında ve aile saadetinde gözü olan kötü insanlar var demektir. Rüyada kırmızı böcek görmek. Gözden kaçmayacak, sineye çekilmeyecek ve görmezden gelinemeyecek bazı hal ve hareketlere ya da sözlere hedef olmaya, bu duruma çok içerlenmeye, hırslanmaya ve kinlenmeye yorulur. Kişinin kendisine yapılacak bazı yanlışlar nedeniyle bunun sorumlularına karşı büyük bir öfkeye kapılmasına, bu öfkesinin de kolay kolay dinmeyeceğine alamettir. Rüyada böcek ilacı görmek. Hedefte olan bir kimsenin ya da bir olayın varlığına işaret eder. Rüyayı gören kişinin gündeminde olan bir meseleye ve o mesele hakkında yapacağı çalışmalara, alacağı önlemlere ve kendisine yardımcı olacak aracılara yorulur. Rüyada burnundan böcek çıktığını görmek.
Rüya sahibini rahatsız edecek bir durum yaşanacağı anlamına gelir. Rüyayı gören kişinin tüm dikkatini bu konu üzerinde yoğunlaştırması nedeniyle rutin giden işlerinin ve düzeninin bozulacağı anlamına gelir. Rüyada böcek istilası görmek. Kişinin bir girişiminin yakınları ve yakın çevresi tarafından kabul görmeyeceğine fakat rüya sahibinin kararında ısrarcı davranması durumunda çevresindekilerin üzerine geleceklerine ve kendisini bunaltacaklarına alamet eder. Rüyada böcek yapıştığını görmek. Deyim yerindeyse kişinin elini verip kolunu alamayacağı bazı insanlara işaret eder. İyi niyette yapılacak bir şey nedeniyle insanlar tarafında istismar edilmeye ve kişiyi maddi manevi olarak sömürmek isteyenlerin varlığına yorulur. Rüyada ölmeyen böcek görmek. Kişinin tabiri caizse atsa atamayacağı, satsa satamayacağı yani memnun olmasa da kurtulması mümkün olmayacak ve her zaman hayatında olacak birine işaret eder. Rüya sahibine sürekli dert olacak ve başına bela açacak birinin varlığı demektir.